Evet. Bir pazar keyfinin daha sonuna geldik. Ne oldu Yeter balım ha? Ne söyleyeceksen ağzınla söyle. O çamaşırları alet etme. Ne oluyor ya?
Ne olsun Hayati? Ne olsun? Yerler siliniyor, perdeler asılıyor, camlar temizleniyor, küvetler ovalanıyor, donlarca çamaşırın asılıyor. Daha ne olsun? Ama sen sakın, sakın kalkıp da yardımcı olayım filan deme. Hayır, maazallah, Allah korusun. Bir işe filan yararsın korkuyorum.
Öyle mi? İşte ben de bir işe yarayım diye her sabah sabahın köründe işe gidiyorum. Daha ne yapayım?
Daha ne yapacaksın? Daha ne yapacaksın biliyor musun? Neden sen beni bir gün alıp da hadi seninle beraber dışarı çıkıp biraz dolanalım dedikten sonra beni alıp da akrabalara götürüp de akrabalarda çok oturmuyorum, çok yorulma dedikten sonra beni üçlü koltuğa oturmak eve getirip de evde böyle ayaklarını güzel güzel uzatıp da hadi hayatım seninle bir şey izleyelim deyip de televizyonu açıp da belki bir film, belki bir dizi beraber izleyip de ondan sonra hadi sen yorgunsun erken yat yarın bütün gün işin vardır deyip de benim ayaklarımı ovaladıktan sonra hadi artık git yat demiyorsun.
Peki sen niye bir rap albümü yapmıyorsun? Hayır, çünkü...
Şimdi pardon, bu espri havada kalacak. Rap albümü yapmıyorsun dediğine göre bunu rap gibi söylesen keşke.
Ben mi?
Şimdi dedin yani.
Yok, öyle bir şey.
En son ne dedin sen Yeter'e?
<laughs> Hani niye rap albümü yapmıyorsun diyor ya, diyorsun ya.
Ben mi diyorum? Ha tamam.
Tamam diyelim sen diyorsun ha.
Diyelim ki ben diyorum ha.
Diyelim sen. O da rap gibi söylese...
E zaten ben öyle bir şey söylüyorsam rap gibi söylemesi lazım.
<laughs> Evet. Ha bak doğru. Rap gibi söylesin o lafları. Şey var biliyor musun bu Benfero var. Onun gibi biliyor musunuz Benfero'yu?
Biliyor musunuz Ben Fero'yu? Ben de yedi hocam.
Böyle heceleyerek söylüyor. Onun gibi sen bu dertlerini söylesen.
Hey bu senin için, kocam için. Sen neden beni alıp da, mesela dışarı çıkarıp da, sokakta iki tur attırıp da, oradan halamlara götürüp de, halamlara götürdükten sonra da akraba ziyaretine gidelim dedikten sonra da, oradaki üçlü koltuğa beni oturtup ama çok da oturmayalım deyip, de, kaldırıp 3, 2, 1, 1, 2, 3, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3, biraderim için, eniştem için, kayınçom için. Neden beni oradan götürüp ondan sonra bana akrabalarım da çok fazla oturmayalım hadi eve gidelim de. Eve gittikten sonra seni rahatlatayım, ondan sonra da sen işe gitmeden önce birazcık uyursun da demiyorsun. 3, 2, 1, 1, 2, 3.
Peki sen niye rap albümü yapmıyorsun? Ha? Ha çünkü pazar pazar Allah cezamı verdi.
Ah Hayati Bey, şayet seninle tanışmamış olsaydım şu anda olağanüstü bir müzik kariyerim vardı. Ne rapçilere taş çıkartacaktım ama ben seni seçtim.
Peki müzik seni seçti mi? Ha? Müzik seni seçti mi yani? Yani ister memnun değilsen hayatından söyle bana hayatım yani.
Senden memnun değilim Hayati. Senden bıktım Hayati. Çocuklarım olmasa bir saniye durmam, aha şu kapıdan çıkar giderim.
Öyle mi? Öyle mi?
Evet.
Asıl çocuklar olmasa ben çeker giderim be. Ben bu çocukların hatırına çekiyorum seni.
Asıl ben bu çocuklar bu evde olmasaydı çoktan çeker giderdim. Sırf onların hatırına çekiyorum seni.
Öyle mi?
Evet.
Asıl ben bir saniye durmazdım, anladın mı? Tabut çivisi kadın.
Sırf çocuklar burada olduğu için duruyorum ve senin o kaba inşaat suratını çekiyorum.
Enerji emen.
Bulaşık süngeri tipli.
Kaçak kat.
Patlak damacana.
Çöp sepeti vandalı.
Kırılmış sürahinin kulpu. Gel.
Oyun, set, maç annemin.
Baba hayırdır, ev yine Orta Doğu'ya dönmüş.
Oğlum sorma ya. Vallahi bıktım bu annenden ya. Yemin ediyorum bıktım ya. Var ya. Ya siz olmasanız ben çoktan gitmiştim ha. Ama işte bensiz yapamazsınız.
Yo yaparız.
Nasıl ya?
Vallahi bizlik bir şey yok, bizi karıştırmayın. Kardeşim de çalışıyor, ben de çalışıyoruz. Bizi hiç bulaştırmayın yani. Mutluluğunuzdan önemli değil.
Değil mi?
Ya bırak Allah'ını seversen apır sapır konuşuyor ya. Ya sizin çalışmanızdan ne olacak? Sizin kazandığınız parayla yaşanır mı?
Ben ayda 7.000 kazanıyorum, Naime 9.500.
Yaşanırmış. Oğlum siz niye bizimle muhatap oluyorsunuz? Hakikaten siz sınıf atlamışsınız ya.
Ay.
Heh, canım, canım, canım.
Ah kızım!
Ay annem.
Doğurdum, kız doğurdum.
Ay.
Benim bir tanem, Naimem canım kızım benim. İşte ben bunun için değil, bu güzel yavrum için tutunuyorum bu evlilikte. Anladın mı? Bir tane.
Asıl ben Naime için katlanıyorum sana. Yoksa sana hiç işim olmaz.
Ne oluyor be?
Annemle babam yine tartışıyor, babam evi terk edecek.
Aha, aha dedi, aha dedi. Çocuk travmaya girdi.
Ha?
Çekil oğlum, çekil. Çekil Allah aşkına kızım bak çocuğun psikolojisi bozuldu ya. Şimdi baba figürü falan başına gelmedik iş kalmayacak. Ben acaba gitmesem mi ya?
Ya bırak Allah aşkına Hayati. Bin kere giderim çocuklar. Bin kere terk ederim o babanızı ama kıyabilir miyim, bırakabilir miyim? Şu Sabime bak.
Ne sabibisi anne Allah aşkına 27 yaşındayım ben ya. Bence boşanabilirsiniz, ben okey.
Ne?
Okey. Ne?
Nasıl yani okeysin kızım?
Ya anneciğim, babacığım kazık kadar olduk. Kendi paramızı kazanıyoruz artık ya. Siz bizi düşünmeyin. Biz zaten 2 sene sonra evlenir gideriz. Siz mutsuzsanız ayrılın ya.
Aynen.
Ha.
Aynen mi?
Aynen.
Ayrılın diyorsunuz yani.
Aynen.
İyi. Vallahi bana göre hava hoş ha. Ben de o zaman şey yaparım. Ah, Erdek'te arkadaşım var Şakir.
Ha?
Çağırıp duruyordu, ona giderim. Beraber tavla oynarız. Ondan sonra bahçeyle ilgilenirim. Denize girerim. Ondan sonra tavla oynarız. Bahçeyle ilgilenirim. Denize gireriz. Sonra Şakir'le ilgilenirim. Denizde tavla oynarım. Bahçeye girerim. Ne olacak? Bana göre hoş.
Sonra Şakir'le bahçeye tavla oynarsın.
Ha. Şakir'le ilgilenirim. Oldu o zaman. Ben gittim.
Okey.
Vallahi ne güzel ya. O zaman ben gidiyorum.
İyi.
Hadi.
Ne oldu? Ne? Bir şey mi dedin? Ne oldu?
Görüşürüz.
Ha.
Benim anahtarlarım nerede?
Babacığım evi terk ediyor. Ne anahtarı?
Mantıklı. O zaman ben gideyim, hayatımı yaşayayım.
Evet. Sen hayatını yaşa Hayati. Merak etmeyin çocuklar. Ananız burada. Yavrum, ananız burada, merak etmeyin. Ben hiçbir yere bırakmıyorum çocuklarımı.
Anne sen de gidebilirsin. Müzik kariyerimle falan ilgilenirim diyordun. Git hayallerini yaşa.
Çocuğum, artık bizden geçti.
Ama niye geçsin anneciğim ya? Ben görüyorum kadınları şarkı söyleyip söyleyip sosyal medyaya yüklüyorlar. Ünlü oluyorlar. Ay anne sen de ünlü olsan ya mesela.
Aa, ay kızım, ünlü olurum zaten. Yani her türlü ünlü olunur da. Ne yersiniz? Aç kalırsınız bensiz ya.
Niye ya? Abim senden güzel yemek yapıyor. Ben de yardım ederim, ne olacak? Tak onları.
Bulaşıklar, çamaşırlar var, ütüler var. Pislik içinde boğulursunuz, pisliğin içinde kalırsınız.
Temizlikçi çağırırız.
Yavrum, haftada bir gün gelen temizlikçiyle sizin pisliğiniz temizlenir mi yavrum?
Haftada 2 gün gelir anne. Niye düşünüyorsun bu kadar ya? Ayrıca sen her kavgadan sonra ben anamın evine gideceğim, anamın evine gideceğim demiyor muydun? Git işte ananın evine. Bir dakika ya, bir dakika. Siz acaba gitmek mi istemiyorsunuz?
Şu dillere bir bak. Şey gibi, papuçlar gibicesine. Ne saçma laflar. 50 kere de gideriz, bayıla bayıla da gideriz Hayati. Sen önden git, ben arkadan yavaş yavaş gelirim. Herkes mutlu olsun.
Ben de o zaman giderim.
Heh.
Şakir'le denizde oynarım. Bahçede tavla oynarım. İyi, oldu ben o zaman.
Hadi.
Madem öyle. Şuradan. Allah Allah. Ne ya?
Baba. Baba.
Hayda! Tam özgürlüğüme kavuşacağım. Bu ne ya? Kapının kolu elimde kaldı ya. Ben acaba gitmesem mi? Vallahi su tesisatı falan bozulur çocuklar. Evi su basar. Ben ailesi sular altında kaldı dedirtmem ya. Ben gitmeyeyim en iyisi vallahi.
Usta çağırırız.
Peki hastalanırsanız ne olur?
Ha.
Doktora gideriz.
Araba. İkiniz de araba tamirinden anlamıyorsunuz. Araba bozuldu, ne yapacaksınız?
Taksi çağırırız.
Yavrum eve hırsız girerse ne olacak?
Ay ne olacak? Polis çağırırız ayol.
Çocuklar, ikiniz de evlendiniz, gittiniz, çocuklarınız oldu. O çocuklar izin bittiği zaman, çocuk izni bittiği zaman o çocuklara kim bakacak?
Dadı tutarız.
Tamam, evi su bastı. Deli gibi yağmurlar yağıyor. Kışın yağmurları, gökler gürüldedi. Şakır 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 şakır. Ev sel bastı. Buralarda sular var, buralarda sular var. Tam siz suları baş eder, pat, borular patladı, gitti. Borular patlayınca cos, yangınlar, öf, bir alevler böyle. <laughs> Evin içinde manyak manyak derken pat, zelzele. Taka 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 taka. Tam zelzeleyle baş ederken laps çığ düştü. Duvarlar falan hep böyle yıkıldı. Ne yapacaksınız?
Heh, hadi buyur.
Senin bu anlattıklarını senaryolaştırır, Hollywood'a satarız, köşeyi döneriz. Anne Allah aşkına bu nasıl senaryo ya?
Yani bize hiç mi ihtiyacınız yok çocuklar?
Yok.
Yo.
Süper!
Vallahi iyi.
Süper oldu. Hayır var diyecekler diye çok korktum.
Oldu. Ben de.
Tamam çocuklar, bence bu harika bir şey oldu. Herkes yoluna. Hayati, sen önden git. Benim bavulum biraz sürer. Birkaç gün sürer.
Oldu, o zaman ben de giderim Şakir'e.
Evet.
Hayda!
Hayda.
Tam özgürlüğüme kavuşacağım. Kapı çaldı, biri mi geldi acaba ya? Hadi buyur, özgürlüğümden ol.
Nasıl açacak kapıyı?
Ya işte şu kapıyı takayım da açayım bari ya.
Kim geldi Allah aşkına bu saatte?
Hayda! Annemle babam gelmiş ya. Hadi buyur. Haydi buyur. Haydi buyur. Bunlar kesin duydu. Güzel duydu, bizi vazgeçirmeye geldiler. Ben biliyorum.
Tabii, tabii, tabii. Tam da özgürlüğüme küçük bir adım kalmıştı. Al bu da oldu.
Şimdi başlayacaklar, alttan girecekler, üstten çıkacaklar. Yok analık babalık hakkımı helal etmiyorum diyecekler. Bizi boşanmaktan vazgeçirecekler biliyorum.
Of, of!
Ne diyorsun lan sen?
Dede annemle babam boşanıyor, onu konuşuyorlar.
Aa, iyi. Hayırlı olsun.
Anne nasıl hayırlı olsun ben anlamadım ya.
Birbirinizi çekemiyorsanız ayrılın yavrum.
Nasıl yani anacığım? Yalvarmak, yakarmak, bizi barıştırmaya çalışma falan bunlar yok mu?
Aa, koskoca insanlarsınız. Kendiniz için en iyisini siz bilirsiniz.
Oğlum dur, dur. Dur ben bir nasihat edeyim. Çocuklar bakın bu lafımı iyi dinleyin. 75 yıllık ömrüme şöyle bir dönüp baktığımda ne görüyorum biliyor musunuz?
Ne görüyorsun baba?
Hiçbir şey lan! Hiçbir şey görmüyorum oğlum. Her zaman ileri bakacaksın, mutlu olacaksın. Carpe diem, daha da bir şey demeyeyim.
Bu nasıl nasihat ya? Carpe diem diyen bir babam var.
Neyse Hayati, bu bir engeldi. Sonuçta bu engel de ortadan kalktı.
Hı.
Her şey sonlanıyor burada. Değil mi Hayati?
Değil mi?
Yani.
Yeter. Evet artık yolun sonuna geldik.
Evet.
Yeter'cim <clears throat> ben gidiyorum. O halde şeytan görsün bir daha yüzünü.
Hayati, ne ölün ölüme, ne dirin dirime. Lanet olsun seninle evlendiğim o gün.
Benim de lanet olsun seninle evlendiğim o güne. O güzel gözlerin, o dalgalı saçların, o güzel gülüşün o kadar yanıltmış ki beni. Gerçek yüzünü görememişim.
Ya ben, ya ben Hayati. O güçlü duruşun, o olgun, o karizmatik tavrın, 35 senelik rüya gibi bir evliliği gerçek sanmışım.
Hadi defol git artık. Defol git bu evden. Git artık git.
Gidiyorum.
Anne, baba.
Ha, ne oldu?
Bir dakika, bir dakika.
Ne var yavrum?
Ne oldu?
Maziden gelen bir fotoğrafımız ya da bir aşk mektubu mu?
Yok ya, boşanma avukatın kartı da. Arkadaşım dersiniz Naime'nin ebeveyniniz o yardımcı olur.
Ne diyorsun siz ya?
Ha?
Ne oluyor be? Siz burada bizi ayırmaya mı çalışıyorsunuz?
Siz bu kadar mı bıktınız bizden? Nefret mi ediyorsunuz bizden?
Ya sizden değil, didişmenizden bıktım.
Biz birbirimizi böyle seviyoruz. Bizim tarzımız bu. Ben işe gidince saat sayıyorum be. Mesai bitse de eve gitsem karımı görsem diye. Ben karımı seviyorum. Özlüyorum onu.
Oh be! Ben kocamı deli gibi seviyorum, tamam mı? Biz böyle geçiniyoruz. Benim kocam işe gittiği zaman ben onun diye mintanlarını içime çekerek kokluyorum. Siz kimsiniz be? Ne istiyorsunuz bizden? Bizi ayıramayacaksınız.
Ne dedin sen canım?
Kocamı seviyorum dedim Hayati.
Kalleş hainler. Bizi ayıramayacaksınız.
Sizi karaçalılar sizi. Sizi gıdık gıdıklar. Ha.
Gel aşkım gel.
Hadi bir tanem.
Dışarı çıkalım, güzel bir yemek yiyelim seninle, gel.
Hadi yiyelim beni bir tanem.
Ye size. Puh size.
Oh be! Bravo, işte bu dede. Çok iyiydi. Helal olsun.
Nasıl söyledin babaanne o
Oh be!
Nasıl?
lafları ya?
Harpe diyen dedim lan.
Aferin çocuklar. Bak iyi ki bizi çağırdınız. Gördünüz mü nasıl itiraf ettirdik birbirlerini sevdiklerini?
Nihayet bir kavgaları çocuklar yüzünden sana katlanıyorum diye değil, seni seviyorum diye bitti.
Yaşasın be.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.